Sevgiler. Bugün gece sinemamız başlamıştır.
otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Ha. E,
Türkiye maçı iki iki.
En güzeli duygularınızı sevgilerinizi sunarım. Bugün en dileklerinizi içten de dileklerinizi, saygılarınızı sevgiler.
en içten, içten ama dileklerimizi.
Bu röportaj olarak görmenizi tavsiye ederim. En güzel duygularınızı çikolata yemeğe bekliyorum sizlere.
Kim, kim lan?
<laughs> Annenden merhaba.
Kim lan?
Annenizden merhaba. Hep birlikte komple.
Niye düğün mü var?
Süper. <laughs> O sizleri beklemek için beklemiyorsa o da beni sevsin. Sevmediği için de sevdirmesin onu. Akıllı olsun içine. Dur dikkat et, akıllı ol gidiyorum. Hadi saygılar, sevgiler dilerim.
Tamam git çık.
Canlı kilis iyi akşamlar dilerim.
Sevgilerimi saygı.
Hepinizi sevgimle, saygımla, sevgimle sunarım.
Ben gidelim.
Tüm insanlarıma.
Hepinizi canı gönülden kutlarım.
Görüyor musun beni? Evet. <laughs> Ondan sonra
Niyetime var.
Bizi canı gönülden kutlasın ha.
Ebru Gündeş'e selam eder, yanaklarını öperim.
Sultan.
Sevgilerimi, saygılarımı.
Ya sevgimi, saygımı,
Canı gönülden kucaklasın bizi.
Ne varsa.
sütümü ne görmenizi tavsiye ediyorum sizlere.
Canı gönülden kucaklasın bizi.
Esra Ürün'e de saygımı, sevgimi sunarım.
Canı gönülden.
Canı gönülden sevgimi sunarım.
Normal başka.
Bu se
Ebru Gündeş seni seviyorum aşkım.
Başka kim var mı?
sevgi gökten bir yağıyor. Bu
Sevgi gökten yağmaz.
Nerede?
Sevgi içten yağar.
siz.
Çıkıp insanların haklarını tabiler. Ama sevgi insanların hakkını idare etmez. Ve idare olarak görmesini tavsiye eder.
Ahmet,